Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine nereye atladık? Malum yer. Malum yer. Bizim mekan Çaycı Mehmet gibi oldu burası aynı. Devam. Ne bulacağız? Bakalım. Silahın adını unuttum lan ya DP. Mosin. Mosin. Bir Mosin deneyelim. Selamun aleyküm. Olmadı. Gördüm, kaç içeriye kaç. Oğlum çok sıkma. Fazla sıkma. Fazla sıkma yeter. M7. M7'yi alırım. M7'yi aldım, yoluma devam. Bir tık dışarısı bir curcuna, kalabalık ama biz çözeriz. O ne lan? İlk bunu vuralım, silah var. Olmadı, silahsızı vuralım. Ben gidip kolumu alıp geleyim ya. Ben gidip kolumu alıp geleyim, daha güzel olur çünkü. Orada arkadan sesler, önden sesler, sağdan soldan. M7'nin sesi çok pis geliyor ya. Bir bombe deneyelim bakalım ne olacak. Evet. Bombeyi denedik. Şimdi arkadan yine sesler. Artık adam vurmam lazım. Benim gelen yok, gelen yok, gelen yok. Bu ne? Selamünaleyküm koçum. Oo, Voice Steel One. Tek one benim kardeşim. Akıllı ol. Kompansatörü de al da bari. Ya şuradan adamları çok kötü kaçırdım ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu bir. Oba, ne yapıyorsun lan? Lan Arabiko. Arabiko ne yaptın Arabiko? Allah senin belanı vermesin. Lan video bir tık olmuyor gibi ya sanki. Oo. Arabiko bizi korkuttu biraz. Şu kitimizi bir basalım. Bir de enerji dönelim. Buradan zıplayalım. Orada birini görüyorum. Baygın kaçıyor herhalde. Gidelim de biraz. Amfini finfon. Kardeşim kaçma. Beleşkile bayılırım. Evet başka. Hey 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 hey. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun sen? Kardeşim gel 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 gel. Oba işte bu. Diğer arkadaşın elimde, çabuk gel. Çabuk gel. Seri gel. Seri gel. İşte bu. Oba selamun aleyküm kardeşim. Sana da selamun aleyküm. Ona bir. Aa, adam düşmüş. Dokundum öldü. Benim suçum yok kardeşim. Nasıl öldü lan bu? Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Bakalım bir kişi daha geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Yiğit. Yalnız ben orada değildim ama yine de sen bilirsin. Kim var başka? Oo, burası patladı. Sen bir git kankam. Hadi bir çekelim. Diğer adam nerede? Kankam üste doğru çıktı herhalde yani mantıklı olarak. Sen de git kardeşim. Sen de git Merit'cim. Başka? Oo, ver ver şunları ver. Bunlar bize lazım olacak. Ver ver ver. Bunu da ver. Bunları da ver. Ne oluyor lan? Oğlum 3. kapımı açtım. Ne yaptım lan? Nasıl indim aşağıya ben lan?
Bunu da al, bunu da al. Ama hala bizim M4'ümüz yok. Buradan aslında var ya dandik şeyler çıkıyor ya. AVM falan çıkacak buradan. Niye böyle? Hep Decay Compensator M7. Decay Compensator M7. Ne çıkacak? M4 çıktı. Yine Decay Compensator çıktı. Hadi bakalım. Burada bir tık fazla kalmayalım. Kill almam lazım. Burada fazla kalıyor. Son adam kalıyor. O bizi çok uğraştırıyor. Üste atlıyor, yana atlıyor, sola zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Bizi buradan çıkarmıyor. Zaten oyun az başlıyor. Biri geliyor vallahi. Oo, Ireland, Ireland, gel gel gel. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Adama nasıl mermi gitmedi? Oh. İşte al işte. Allah'tan üstü atlama. Bakalım. O buralarda bir yerde yine. Anam ses geldi. Yine ses geldi. Aa işte bak bu üstteki var ya. Bu üstteki ibne var ya gel. Bir de var ya bu ölüm müstahak. Üstten atlayıp bayıldı şerefsiz. Hadi bakalım. Bir tek o kaldı. O da ya çimene mimene pusuyor ya. Selamun aleyküm. Çipe. Ulan bot. 10 kili geride bıraktık. Hala 33 kişi var. Bak tam gidecektim. Ses verdim bana. İşte ölüm fermanını bize aradı şu anda kardeşim. Evet. Evet kardeşim. Evet. Aynen. Ya çok iyi bir oyuncuya benzemiyor. Onun için bunu nasıl öldürelim? Nasıl öldürelim bilmiyorum. Ama bir Ali Cengiz yapmam lazım bak. Bunu normal öldürürsem içimde kalır. Mesela ne yapıyorsun? Kardeşim bak bir tık canımı sıkmaya başladın hadi. Oğlum fight'tan kaçılır mı lan hadi lan. Anan avradı. Allah'ın kolsuzu. Ya böyle kolsuzlar var ya. O daha yeni atlayan var ya o orada pustu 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 benim buradan çıkmam bekledi. Ya işte ne diyeyim ki kardeşim helal olsun ya. Bu oyunu böyle oyna tamam mı? Sana helal olsun. Şunu halledelim ya, bunu aradan çıkaralım. Bu zaten çok iyi bir oyuncuya benzemiyor. Aynen devam. Pro. Pro 31 demeyeceğim, 311 F diyeceğim sana. Güle güle kardeşim. Şimdi bu içerideki kaldı. Bu da içeriye geçti ya. 3 gün bekler orada artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunu da vurup yolumuza devam etmemiz lazım. Hala çok kişi var. Buradan çıkıp bir 7-8 kill daha alırım.
Zaten oyun arasında adam bulmak çok zor bu modda. Yine de bakacağız durumu. İki ses var. Birincisi bot. Tamam sen bir git kardeşim. 12 oldu. Güzel. Buraya göre kill sayımız 10 numara. Bak çıkacağım. Arkamdan sıkacak. Çünkü burada kaldığım sürece kill kaybediyorum. Burada kalacağım. Bu adam çıkmayacak. Rushlasam oyunu satmak istemiyorum. Bakalım durum bilmiyorum yani. Kararsızım şu anda. İnşallah bu bir dengesizlik yapar. Bunu vurup çıkar giderim. Lan yaptı lan. Vallahi yaptı lan. Allah. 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 Bayram Altan. İşte adam bulamadık işte. 9 kişi kaldı. Bak adam bulamadık. Ama nasip ya. Oyun bazen olmayabiliyor. Sonu olmuyor. Başı olmuyor. Bazen ortası böyle boş geçiyor. Bakalım drop boş. Döndük dolaştık aynı yere geldik. Aynı yere geldik ve oradan sesler geliyor. Buggy var, iki kişiler. Ne yaptın lan? Yukarıya niye çıktın? Yukarıya çıktı. Bir buggy'li de aşağıdan geliyor. Onun tekerleri yok. Nasıl geliyor lan o? Selamün aleyküm kardeşim. Selamün aleyküm. Hoş geldin, hoş geldin. Evet. Evet reis. Şimdi 6, 5, 5 kişi var. Matematiğim iyidir. Arkadakiyle bunlar aynı takım mı? İşte onu bilmiyorum. Birini düşürdüm. Sproxos. Birini düşürdüm. Çok iyi. Çok iyi. Onu da düşürecektim ama olmadı. Headshot'ı vurdum kardeşim. Ya sen hala buggy'den niye inmiyorsun ki? Sen buggy'den niye inmiyorsun? Evet. Bir kişi baygın. Bir kişi headshot'lı. Bir kişi işte bir kişi işte kardeşim. Bulalım. Bu Can. Can birini vurdu. Onu da bitirdi. 4 kişi. 4 kişi inşallah bir takımdır. Temizlerim, çok iyi olur. Ne yapıyorsun lan, bana vuruyorsun sen? Şş, hey dostum. Yapma kardeşim benim. Yapma. Kendi kendinizi vurun oğlum. Beni niye vuruyorsunuz? Şimdi içelim içelim. İç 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 iç. Çünkü bunlar bize bir demeç vuracak galiba biraz. Çünkü adam SKS var. Buralarda çok göstermek istemiyorum. KNT. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tık sıkıntı yaşayabilirim. Tık sıkıntı yaşarım. Ağaçta olmam sıkıntı. 1 vs 4 ağaçta biraz zor. Ama bu oyun win kardeşim. Bu oyunu alırım. Bu oyunu satmam. Bakalım. Bakalım bakalım. Al işte. Demek istediğim buydu. Ben her çıktığımda bana vuracaklar. Kişi avantajları var. Sniper'ları var.
Ama biz de senseiyiz kardeşim. Oo, sağ mı açtın? Güzel. Güzel güzel güzel. Bunlar şimdi diyecek ki lan bu tek kişi. Biz bunun üstüne koşarız. Bilmem ne muhabbetler olursa çok iyi olur. Sis mis geldi. Bunlar benim üzerime koşacak kardeşim. Al işte. 3 1 vs 3 kişilermiş lan bunlar. 10 numara. Güzel. Ona biraz vurduk. Ona biraz vurduk kardeşim. Soldan açılıyorlar. Sağdan açılıyorlar. Gel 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 gel. Can. Sen öyle üstüme koşarsın. Adam niye SKS oynuyor ya full? Adam yakın temas bana SKS oynuyor ya. Kardeşim bir sıkıntı var. Bakalım. Bu maç bizim ya. Aa. Aldım bak. Dizi. Dizi nerede vurdum lan bunu? Lan. Lan. Aa, adam soldaymış. Kardeşim. Şu anda one man one kaldık. 1 veya 1 de bu maçı satmam imkansız bir olay. Evet. Şu anda biraz etrafı süzelim. Bekleyelim kardeşim. Maç bizim. Satmam. Satmam. Bak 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 geliyor. Oo, sıktın bir tane sen. Adamsın gel. Lan nasıl vurdu lan bana? Gözüm karardı bir anda. Çok az vurdu ama gözüm karardı. Kardeşim tam herhalde geçenki ameliyatlı yerin arkasına vurdun herhalde. Ya burası bir tık sıkıntı ya. Ben buradan sniper olduğu için ağaçtan çıkmam lazım. Ama bilmiyorum, o da tehlikeli. Maçı satmak istemiyorum. Oğlum ya. Kardeşim sen bir bana doğru geleceksin. Alanı bana verecek lan. Alanı bana verecek ama alanı beklemek istemiyorum. 4x'e tak bakalım sen. Şeyi de ona tak kardeşim. Maçı 4x M7 ile bitirmeyi düşünüyorum. Pat pat. Evet, alanı bana verdi ama alana bırakmayacağım. Sen alana bırakmayacağım lan. Sen alana bırakmayacağım. Gel. Arkadaşlar videoyu şurada bir durdurun. Tamam mı? Zaten win bizim. Şurada bir durdurun. Bir beğenin. Zaten buraya kadar izlediysen kesin beğenmişsindir. Beğenip takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Yani videolar daha sık gelir. Çok izlenmem olursa videolar her gün atmayı düşünüyorum. Onun için bak şimdi. İki tıkla öldüreceğim bunu bak. Birincisi bir headshot. İkincisi bu kadar. Bu kadar. Kardeşim. Arkadaşlar beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni ve takip bizim için önemli. 16 kill. Win'imi aldım. Şu çocuğa bakmak istiyorum ya. Bu çocuğun nesi var? SKS ile oynuyor bana. Ama M4'ü de var. Garip bir olay.
Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenlerin herkese teşekkür ediyorum. Gözünüze sağlık, elinize sağlık arkadaşlar. 16 kilo 2640 hasar. Biz üzerimize düşeni yaptık. İyi seyirler diliyorum.